Anasını babasını tanıyamadan gitti çocuk.
Defol git buradan.
Müzeyyen de en az Mümtaz kadar suçlu.
Evlat acısı yaşamalı. Başka türlü benim acımı anlamaz.
İstersen bunu yapanın cezasını keselim. Bir sözümle indirirler şerefsiz.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Sana ne kızım? Bu ev benim. İstediğim odayı alırım. Yürü. Ne biçim insanlarsınız siz?
Kalbin şimdi yangın yeri. Seni en iyi ben anlarım.
Abim teslim olacaktı. Cezasını çekecekti. Şimdi sizin yüzünüzden...
Senin abin kendi ölümünden kendisi sorumlu. Evliliğimiz devam ettiği sürece soyadıma layık davranacaksın. Eski nişanlını etrafımda görmek istemiyorum. Andolsun ki hepinizden tek tek hesap soracağım.
Ne var o odada? Sığındığın şey ne?
Arafta yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.